Orhan Bey merhaba.
Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Nasılsın?
Sağ olun siz.
Sağ ol, ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Bizler de iyiyiz. Şimdi bizim açımızdan buradaki kritik süreci atlattık.
Evet.
Yani ayak artık bir sıkıntıya girmesini beklemiyoruz. Normalde bu tuttu. Bundan sonraki süreçte biz bunun e, kemiğin kaynamasını, tam fonksiyon bekliyoruz. Herhangi bir sorun yaşamanı beklemiyoruz.
Ayağımı ufak ufak yavaş yavaş hissetmeye başladım.
Hı hı.
Ben de hani git, gitmemde herhangi bir şey sıkıntı olacağını sanmıyorum.
Hı hı.
Tedavime evimden devam edebilirim yani.
Evet. Yani bir zaten kontrollere geleceksin poliklinikte.
Kesin.
Bir kaza sonrası bize her iki bacaktan amputasyon, yani kopma diyebileceğimiz diz altından kopma sonrası geldi. Ee, sol soldaki amputasyon replantasyon dediğimiz yerine koyma için uygun bir e, amputat o şekilde uygun değildi. Dolayısıyla solda güdük kapamayı tercih etti, tercih etmek durumunda kaldık. Sağdaki amputat e, replantasyon için uygundu. Bunların bir an önce hastaneye gelmesi, acil servise girdikten sonra da bir an önce ameliyathaneye çekilip bir an önce kanlandırılması ve amputatın kurtarılması lazım. Bu çok gerçekten bir an önce olması gereken şeyler. Yani hastanın olay yerinden alınıp ameliyathaneye girmesi arasındaki o sürecin çok hızlı ve organize bir şekilde ilerlemesi gerekiyor. Dolayısıyla replantasyonu yapan ekip biziz ama aslında bunun arkasında birçok sağlık emekçisi var. Ambulanstaki doktorundan teknisyenine, oradaki hastayı getiren personele, acilde karşılayan arkadaşlara, oradan ameliyathaneye çeken hemşiresine, personeline. Dolayısıyla bunu sadece bir cerrahi işlem başarısı olarak görmeyi tam anlamıyla doğru olmaz. Cerrahi altı saat yedi saat aralığında sürdü. Ee, öncelikle tabii kemikleri tespit ediyoruz. Sonra işte yumuşak dokuları, tendon, damar, sinir, bütün dokuları teker teker onarıyoruz.
Bir süreç işledi.
Evet, özellikle ilk beş gün, hatta bir hafta diyebiliriz, çok kritik. Bu süreçte e, yakından takip ediyoruz replante ettiğimiz parçayı. Yani bu süreç tabii e, öncelikle tabii en kritik dönemi atlattık şu an için. Fakat bundan sonraki süreçte kemiğin kaynaması önemli. Sonra da yumuşak dokuların da aynı dönemde iyileşmesi ve sinirin, hislerin geri gelmesi. Bunların hepsi bir süreç. Ne kadar zaman olur? Genelde kemik kaynaması altı sekiz hafta kadar sürebilir. Yani bazen daha uzun da olabiliyor bu tip durumlarda. Hastanın tamamen normal hissedip basması, bazı, yani bütün yüküyle vermesi iki ay ile altı ay arasında değişebiliyor. Tamamen normale dönmesi. Ama biz burada tamamen normale dönmesini bekliyoruz. Yani bu ayağı sorunsuz şekilde kullanacağını düşünüyoruz. Şu an için her şey istediğimiz şekilde ilerliyor.
Taburculuk sonrası en önemli şey kontrollere düzenli gelmesi, pansumanlarına dikkat etmesi, herhangi bir sorun olduğu zaman mutlaka bize başvurması. Bu konuda zaten gerekli bilgilendirmeleri yapıyoruz. Şöyle, enfeksiyon her zaman risk. Bu risk her zaman var ama özellikle ilk başta var. Çünkü yani o tabii amputat parça temiz bir şekilde getirilemiyor. İster istemez kontamine dediğimiz yani mikroplar bulaşıyor. Onu biz tabii ameliyathanede çok detaylı temizliyoruz ve yerine o şekilde koyuyoruz. Sonraki süreçte de gerek antibiyotiklerle gerekse klinik buradaki takiplerimizde o açıdan çok dikkatli oluyoruz.
Başka bir şey var mıdır?
Son olarak şunu söylemeliyim. Burada hasta uyumu da çok önemli. Yani hastamız da psikolojik olarak e, istekli olması, kendisini motive etmesi, hayatla barışık olması, e, bir şekilde iyileşme istemesi, o duygu da çok önemli. Bu anlamda da biz şanslıydık. Orhan Bey oldukça bu anlamda bizimle iyi ilişkiler kuran bir hastamızdı. Dolayısıyla bence bu hani bu başarı diyeceğim ama yani bu sonucun e, olmasında Orhan Bey'in de önemli katkısı olduğunu düşünüyorum.
Peki, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Bir defa yani çok hızlı gelmesi lazım. Egemen hocamızın da bahsettiği gibi. Yani o basamakları hızlı geçirmiş hastamız, şanslıydık, biz de şanslıydık. Çünkü o basamaklar sağlıklı geçirilemeseydi biz de çok fazla yapacak bir şeyimiz olmazdı. Yani hızlı geldi, çok çabuk geldi. Acilde iyi bir müdahale yapıldı. Sonra bize teslim edildi hızlı bir şekilde ameliyathanede. Yani biz de işte değerlendirdik ameliyathanede tekrardan parçaları. Sonrasında da tabii yoğun bakım süreci de oluyor. Böyle bir multidisipliner bir hastane olması lazım böyle bu tip yaralanmaların tedavisi için. Orada da gayet güzel bir bakım oldu hastanın. Hasta da uyumuyla bir problem yaşamadık şu anda. on birinci gündeyiz, işler yolunda.
Peki şu
E, tabii yani o yaralanma esnasındaki e, maruz kaldığı, e, yani ne kadar, hangi mikroplara maruz kaldı bilmiyoruz. Onu gelir gelmez hemen bir temizlemek lazım e, ameliyata başlamadan önce. Onu hızlıca yapmak lazım ki parçaya mikroplar da yayılmasın. E, sonraki enfeksiyon riski de azalması için. Tabii yani bir defa hastamız zaten bir sigara içicisiydi ama e, çok uyumlu davrandı. Biraz e, acaba bize de sordu açıkçası ama e, kesinlikle uydu. Sigara içmedi. Sonrasında da içmemesi lazım. Ona dikkat etmen gerekiyor. Yani ağrı kontrolü biraz olması lazım. Bir de çok soğuktan biraz uzak kalması lazım. Yani üşütmemesi lazım çok fazla. Orada ısısını tutması lazım.
Merhaba, ben e, Orhan Sarısoy. İstanbul'da yaşıyorum. yirmi dokuz yaşındayım. Bir talihsiz kaza sonucu hastaneye geldim. E, iki ayağımı kaybettiğimi düşünürken doktorların sayesinde e, bir ayağımı tekrardan e, bana umut olacak bir şekilde hayata çevirdiler. Şu an iyi durumdayım. Allah'ın izniyle taburcu olacağım birkaç güne.
Daha
Ben kaza anında e, ayık olduğum için, yani bir baygınlık geçirmediğim için iki ayağımın koptuğunu görmüştüm. Yani umudum yoktu. E, tabii ki ameliyat sürecinde bunlar nasıl gelişti, nasıl oldu bilmiyordum baygın olduğum için. Ama ben hastaneye geldiğimde iki ayağım yoktu. Onu çok iyi biliyorum. E, kaza yerinde kaybettiğim iki ayağımı. İşte orada ilk müdahaleyi kendim yapmıştım. Sonrasında buradaki yetkili arkadaşlar, doktorlar gerçekten çok iyi ilgilendiler. Hem ameliyat sonucu hem de sonrasındaki ilgi sonucu çok memnun kaldım. O yüzden de bir ayağım gerçekten bana umut oldu. Yani bir başkasının kazasına ilk yardım eğitimleri alarak e, müdahale etme gibi şeyler bizim için çok önemli. Ben bunları biliyordum. Bir şekilde kendimde uygulamayı e, başarabildim. Bir de olayın şoku da vardı tabii ki. Fakat soğukkanlılıkla ben bunları başarabildim. Ee, ben kendime geldiğimden beri, yoğun bakımdan çıktığımdan beri kendi psikolojimi kendim yönetiyorum. Haliyle buradan çıktıktan sonrasında da tabii ilk insanların üzgünlüğü söz konusu, kendi üzgünlüğümüz söz konusu. Ama kendi psikolojimizi yöneteceğiz. Ee, daha güzel, e, daha iyi bir hayatın bize e, sonuçta bu Allah'tan gelen bir şey. Biz de kendi kaderimize şükredeceğiz. Daha beteri de olabilirdi. Sabredeceğiz. Sabrın mükafatını göreceğiz inşallah. Daha güzel bir hayat bizleri bekliyor. Vazgeçmek yok. Devam.
Kes kes trafiği kes. Bariyer boş mu? Şu arabanın arkasına bağlayıp kopartabilirsiniz. Abi bariyerle bir